Evet, e, sözlerime Kafkas Dernekleri Federasyonu'na e, teşekkürle başlamak istiyorum. E, bu cumartesi günü e, mitingin olduğu Kızılay'da ve bu soğuk havada e, bizleri izlemeye e, geldiğiniz için sizlere ayrıca teşekkür etmek istiyorum. E, Çerkes e, toplumunun e, Türkiye'de aslında e, asimilasyona rağmen e, bir cumartesi günü e, böylesine bir e, salonu e, yüzde doksan oranında doldurmuş olması da bence e, ayrıca önemli bir noktadır. E, bana e, Erol Hocam Orta Doğu'daki gelişmeler, Türkiye ve Çerkezler konusunu verdi. Oldukça geniş bir konu. E, arzu ederseniz ben Çerkezlerin Orta Doğu'ya zorunlu göçleri bin sekiz yüz altmış dört, doksan üç Harbi sonrası yetmiş dokuz ve Suriye İç Savaşı sırasındaki durumla sınırlandırmak istiyorum. Ama soru cevapta arzu ederseniz açarız. Bildiğiniz gibi Orta Doğu'daki Çerkezler Suriye, Ürdün, İsrail, Türkiye'nin güney illeri, yani Antalya'dan Mersin'e, Adana, Hatay, Gaziantep, Kilis, Mardin ve Irak, ben burada Kerkük, Musul, özellikle Musul civarındaki Yengice, Erbil ve Bağdat e, şeklinde bir Çerkezlerin dağılımını görüyoruz. Bunların e, yerleşimi ve kaderleri de e, hemen hemen aynı olmuştur. Burada e, yaklaşık toplam nüfusu da iki yüz elli bin civarı bir nüfusu görüyoruz. E, Irak e, aslında fazla bilinmeyen nokta, e, Suriye ile birlikte değerlendirilmesi gereken bir noktadır. E, eski Musul vilayetinin olduğu yere e, bir e, Çerkez yerleşiminin, Çerkez derken e, yalnızca Adigeler değil, Dağıstanlar, Çeçenlerin de yerleştirildiğini görüyoruz. Bugünkü Erbil, Kerkük e, de e, özellikle bir yerleşimi görüyoruz. Yani e, Irak, e, Kürdistan bölgesi ve Irak Kürdistan bölgesinin e, güneyinde bulunan e, şimdi e, tartışmalı bölgeler e, ifadesinin kullanıldığı, yani e, Peşmerge'nin istediği, Irak Kürdistan bölgesinin hakimiyet istediği ve e, kimde hakimiyet kurduğu bölgeleri kastediyoruz. E, burada, e, buralarda da şu anda bir kısmında merkezi hükümet, Bağdat hükümeti, bir kısmında Irak Kürdistan e, bölgesi e, güçleri, bir kısmında da İslam Devleti bulunmaktadır. E, Orta Doğu'daki Çerkezlerin büyük e, çoğunluğu doksan üç Harbi sonrası, yani bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz sonrası e, Baskın hocamın da belirttiği gibi e, Ayastefanos e, Anlaşması ve sonradan Berlin Anlaşması'yla Rusların isteği üzerine Balkanlardan e, Çerkezlerin çıkartılması üzerine bu Berlin Anlaşması'nda madde konmuştu. Bu çerçevede e, Orta Doğu'ya ve e, Anadolu'ya yerleştirildiğini görüyoruz. E, aslında kanaatimce benim e, Osmanlı Devleti doksan üç Harbi'ne kadar e, tabii Osmanlı Devleti e, şimdiki Türkiye Cumhuriyeti gibi değildi. Bir dünya devletiydi, cihan devletiydi ve e, ülkenin e, cumhur-, küçüldüğünü görüyordu ve e, bir nüfusu belli bir alana yığmak istiyordu. Bu alanda aslında Balkanlardı özellikle. Balkanlarda bugünkü Bulgaristan'ın tamamı, Romanya'nın e, güneyi, e, bugünkü Yunanistan'ın kuzeyi, e, Kosova bölgesi ve e, eski Yugoslavya'daki Sancak bölgesi diyebiliriz genel olarak. E, buraya e, hem e, Kuzey Kafkasya'dan gelen özellikle Adige göçmenleri e, ve Tatarları buraya yığıyordu. E, bunu da tabii Ruslar görüyordu. E, onun için de e, Berlin Anlaşması ile burayı darmadağın ettiler. E, ve Orta Doğu'ya e, özellikle Hayfa Limanı'ndan ve İskenderun Limanı'ndan e, bu göçmenlerin geldiğini görüyoruz. E, tabii karayoluyla e, gelişler de olmuştur. E, Osmanlı e, şimdiki gibi e, bir devlet değildi. Bunu niye ısrarla söylüyorum? Yaklaşık iki milyon e, Suriyeli mülteci, sığınmacı demiyorum, ben memur değilim çünkü, mülteci geldi. E, ama e, bir strateji oluşturulamadı. Ama Osmanlı bir strateji içerisinde yerleştiriyordu ve akıllıca hareket ediyordu. E, Orta Doğu'ya yerleştirmenin e, ilk e, aslında stratejisi, bunun içine biraz Anadolu'yu da e, sokuyoruz, pamuk üretimiydi. E, çünkü e, Amerikan İç Savaşı sonrası e, o zamanın e, tek e, sanayi devi İngiltere'ydi ve e, pamuğa e, ihtiyacı vardı. Amerikan İç Savaşı olunca e, pamuğa e, olan ihtiyaç daha fazla oldu. Çünkü üretim kalmamıştı güney illerinde. E, onun için e, İngiltere yeni pamuk alanları dünyada e, oluşturdu. Osmanlı Devleti'nden de rica etti. Bunun üzerine E, Anadolu'da özellikle e, Amık Ovası, Amık Ovası derken sadece Hatay değil, bunun e, Halep'e, e, Bumuç'a kadar, yani Suriye içlerine kadar uzatalım. E, Çukurova ve Menderes Ovası'nı pamuk üretimine e, Osmanlı açtı. E, onun için de e, Türkmenler dağdan zorla indirildi. Çünkü Türkmenler e, vergi vermemek için, askerlik yapmamak için sıtma, sıcaktan kaçarak dağlardaydı. Bunlar zorla indirildi. Bunların yanına e, Tatarlar, e, Kırım Tatarları ve Çerkezler yerleştirildi. E, tabii pamuk bir kültür bitkisi olduğu için bunu bilen e, çiftçiler de Mısır'dan, Sudan'dan ve Filistin'den taşındı. Onun için Türkiye'de örneğin Adana Kadirli'de veya Menderes Ovası'nda bu Afrikalılar bundan dolayı gelmiştir. E, ayrıca e, Filistinler, işte mesela Adana'daki e, Araplar, fellah dediğim fellah çiftçi demek Arapça, e, bundan dolayı yerleştirilerek bir e, ekonomik ve siyasi bir düzenin oluşturulduğunu görüyoruz. Bu da bin dokuz yüz elli altmışlı yıllara kadar kendini e, götürmüş, sonradan da e, parçalanmıştır. E, bu e, tabii örneğin Orhan Pamuk'un soyadındaki e, Pamuk da buradan geliyor. O da e, Kafkasya'dan çıkmış, Balkanlara gitmiş, Balkanlardan Menderes Ovası'na yerleşmiş. Oradan da İstanbul'a gitmiş. Yani klasik bir e, Çerkes hikayesi, büyük şehirde sona eren bir hikaye. O e, soyadındaki Pamuk da buradan e, aslında geliyor. E, Yaşar Kemal'in e, İnce Mehmet veya Sıtma Bataklığı e, söz eden Teneke romanında da Türkmenlerin bu olaylarını rahatlıkla görebiliriz. İkinci strateji ise e, Orta Doğu'da Osmanlı'nın e, gördüğü demir yollarıydı. E, demir yollarının güvenliğini sağlamak için demir yollarının olduğu güzergahlara e, Çerkez ve Kırım Tatarı göçmenlerin yerleştirildiğini görüyoruz. Bu stratejiyi hem Balkanlarda Şark, yani Doğu Avrupa Rumeli demiryollarında yaptı. Ee, Anadolu'da bin dokuz yüz yirmi sekizde e, millileştirilen e, Anadolu demiryollarında yaptı. Ee, örneğin bu demiryollarını söylersem geçtiği yerler İstanbul, İzmit, Adapazarı, Arifiye, Bilecik, Eskişehir, Kütahya, Afyon, Konya hep Çerkezlerin yerleştirildiği yerlerdir. Ee, Orta Doğu'da ise Hicaz Demiryolları ve Berlin-Bağdat Demiryolları hatlarıyla e, yaptı. Hicaz Demiryolu da Şam, Amman, Medine arasındadır ama e, denizden de e, Hayfa'dan gelir, Kfarkama'dan e, Şam'a bağlanır. Zaten Kfarkama'da İsrail'deki Çerkez yerleşim yeridir. E, Berlin-Bağdat Demiryolu da İstanbul, Konya, Karaman, Adana, Ceyhan, Halep, Mardin, Musul ve Bağdat e, hattıyla yine yerleşim, göçmenlerin yerleşim yerleridir.
Zaten e, Çerkezleri e, baktığımız zaman bu hatlarda e, demir yolunda e, görev alan kişilerin de bayağı çok olduğunu da görüyoruz. Bu da aslında ayrı bir araştırma konusu olması lazım. Üçüncü nokta ise Orta Doğu'da az olan stratejik su kaynaklarının korunması e, amaçlandı. Bunun için de örneğin Golan e, tepelerine e, bugün İsrail ile Suriye arasındaki sorun olan e, yere Çerkezlerin yerleştirildiğini görüyoruz. E, süre nedeniyle hızlı geçiyorum. Suriye İç Savaşı'na e, geldiğimiz zaman bu e, iç savaş e, nedeniyle e, Suriye'de Çerkez gençlerin büyük çoğunluğu Suriye'yi terk etmiş durumdadır. E, sadece ordu, istihbarat mensupları, emekli ve memurlar e, Suriye'de zorunlu olarak kalmışlardır. E, emekli ve memurlar Suriye'den e, çıkınca e, diğer tabii e, herkes gibi maaşlarını alamıyorlar. E, Suriye'de e, parçalanmış bir Suriye olmasına rağmen e, İslam Devleti'nin kontrolünde olan bölgelerde bile Şam hükümeti e, bir e, güvenli bir kişiye e, paraları teslim ederek e, hem emekli hem e, memur maaşlarını dağıtmayı sürdürmektedir. Bazı yerlerde bankamatik, bankalarda çalışmaktadır. E, halkın para alabilmesi için e, P Y D veya İslam Devleti e, buna göz yummaktadır. E, bundan dolayı da e, emekli veya memurlar ya Suriye içinde kalmış veya Suriye'ye yakın illerde, Türkiye'de Hatay, Adana, Mersin gibi veya Ürdün'de yakın, Suriye'ye yakın yerlerde ikametgahı seçmiştir, hızlı gidip gelebilmek için. Bunun dışında Suriye'de su, elektrik, mutfak tüpü olmamasına rağmen Beşar'ı desteklediği için veya Suriye'yi desteklediği için kalan ailelerde bulunmaktadır. Çerkez yerleşim yerlerine baktığımız zaman kuzeydeki yerleşim yerlerinin bir kısmı P Y D'nin, yani Kürtlerin, ikinci bazı kısımlarda İslam Devleti'nin kontrolünde. Bunların en önemlisi Bumbuç'tur, kuzeyde bulunan. Şam ve civarındaki yerlerde Nizami Ordu'nun, yani Beşar güçlerinin elinde olduğunu görüyoruz. Bu nedenle Çerkezleri herhangi bir noktada toparlamak mümkün değildir. Göçlere geldiğimiz zaman bu iki bin, Mart iki bin on birden beri başlayan göçleri Ürdün bu konuda birinci sırada. Tabii akrabalık ilişkileri ve Şam'a yakınlığı, dil ve kültür yakınlığını göz önünde bulundurmamız lazım. Sonra Lübnan ve Körfez ülkelerini görüyoruz, az miktarda da olsa.
E, Batı'da ise e, A B D, Kanada ve Avrupa Birliği'nin çeşitli ülkelerine bir göç var ama bu göç genelde e, Çerkezlerin orta sınıf ve üstünde gerçekleşmektedir. E, ve e, okumuş, e, İngilizceyi bilen kısım bunu tercih ediyor. Türkiye'den kaçak yollarla özellikle Yunanistan'a e, ve Batı'ya göçlerde bulunuyor. E, Kuzey Kafkasya'da ise Abhazya, e, Adige ve Kabardey-Balkar'a bir göç oluyor. Abhazya'ya bin civarı bir göçün olduğu söylendi. E, Adige ve Abhaz e, kökenler üç uçakla Beyrut'tan e, taşınmışlar. E, Kabardey-Balkar'da ise genelde senatoryumlarda ve köylerde yaşıyorlar. E, e, Kabardey-Balkar eski devlet başkanı e, Arsen Kanakov'un da Kasım iki bin on dörtte e, Şam'a giderek Suriyeli Çerkezlerin durumuyla ilgilendiğini görüyoruz. E, Kuzey Kafkasya'da Çerkezler mutlu mu? E, pek mutlu görünmüyorlar. E, nedeni e, birinci sırada işin olmaması. E, iş yok. E, yeterince bir, e, bir faaliyet yok e, onlar için. Ayrıca Suriyelilerde e, iş kurmak için sermaye yok. E, dil e, ve kültür farklılığı tabii e, var. E, gelenler e, Suriyeliler köylü değil. E, genelde şehir ve kasaba kökenli oldukları için çiftçiliği bilmiyorlar. E, köy hayatını bilmiyorlar. Bu da bir ayrı bir sorun ve kala kala e, sadece hizmet sektörü geliyor. E, bu da lokantalar ve büfelerle sınırlı oluyor. Bu bir sorun. E, ayrıca bir kültür farklılığı da tabii oluşmuş durumda. E, örneğin kadınların, e, Suriyeli kadınlar e, evet başörtüsü de var, şeyi de var ama sokakta sigara içebiliyor. E, Kuzey Kafkasya'da bu ayıp karşılanıyor. Böyle e, kültürel sorunlar da olabiliyor. E, fakat e, tabii hayat çözüm üretiyor. E, en önemli çözüm de Kuzey Kafkasya'da genelde öğrenci, kadın ve emekliler e, yerleşiyor. E, çalışabilir nüfustaki erkekler ise başka ülkelerde çalışıp ailelerine e, para yolluyorlar. E, Rusya ve Kuzey Kafkasya'da artık e, hayatın eskisi gibi, Sovyet zamanındaki gibi olmaması ve pahalı olması da bir negatif unsur olarak karşımıza çıkıyor. E, da Oktay hocamı desteklemek için şunu da söylemek isterim. E, tabii e, Rusların e, Suriyeli, yani Rus yerel makamlarının diyelim, küçük memurların e, bakışı da pek olumlu değil. E, bu da e, Suriyeli Çerkezlere kuşkulu yaklaşmalarını ve bilinçli bürokratik zorlukların çıkartılmasına da neden oluyor.
E, Türkiye'ye gelince yaklaşık e, dört bin kişi olduğu e, söyleniyor. Bu konuda net bir rakam yok. Yani Mart iki bin on bir ile Aralık iki bin on dört arasında. E, yoğun olarak iki bin on iki ve iki bin on üç yıllarında Türkiye'ye bir e, göç oldu ve e, bu iki yılda e, göç gerçekleşince de yoğun bir bağış ve yardım e, kampanyasının olduğunu görüyoruz. iki bin on dörtte e, hem Suriye'den e, gelişler azaldı, hem e, kampanya zayıfladı, bağışlar da zayıfladı. Bir e, duraklamanın içine girildiğini görüyoruz. E, Türkiye'de artık bir entegrasyona gitmiş durumda e, Suriyeli Çerkezler. E, çalışma e, hayatına girdiler. E, ortak evlilikler e, çoktan başladı ve hızla devam ediyor. E, onun için bu e, grubun, e, Suriyeli Çerkezlerin artık e, Türkiye'ye bir entegrasyona gittiğini e, görmemiz gerekiyor. E, KAFFED e, son derece başarılı çalışmalar yaptı. E, Suriye Kriz Komitesi'ni kurdu e, ve e, muazzam bir çalışmayla e, Suriyelilere gıda, kira, elektrik, su, eşya alımı, ikametgah izinleri, Kuzey Kafkasya'ya dönecekler için uçak biletlerinin yollandığını görüyoruz. E, yaklaşık olarak e, bütün, yalnız KAFFED'in değil, bütün e, toplumun yaptığı e, harcamaların iki buçuk milyon T L'yi bulduğu söyleniyor. Bu arada tabii Çerkez Dernekleri Federasyonu'nun e, AFAD'ın kontrolündeki Nizip kampına Beyrut'tan iki yüz yetmiş kişiyi taşıdığını, e, APASFED'in, Abhaz Dernekleri Federasyonu çalışmalarını, Türkiye'deki Karaçay Derneklerinin Suriye'den yaklaşık beş yüz e, Karaçay'ı getirdiğini ve Eskişehir, Konya'nın Karaçay köylerine yerleştirdiğini, e, Çeçen Derneği'nin e, otuz beş Çeçeni e, Ankara Eryaman'a, on beş Çeçeni Ankara sitelere, altmış e, Çeçeni Maraş'a yerleştirdiğini, e, Dağıstanların, Dağıstanlara sahip çıktığını e, görmemiz gerekiyor. E, bunun yanında e, bazı rakamlar da e, aldım. Bu konuda Sayın Betül Dinçer Hanım'a da teşekkür ederim. E, KAFFED'in himayesinde ve iletişimde olan aile ve kişiler olarak e, burada bin üç yüz kişi ve iki yüz yetmiş beş aile verildi. Burada e, en büyük rakam Reyhanlı'ya düşüyor. E, Reyhanlı'da şu anda yaklaşık üç yüz Çerkes kaldı. E, ikamet, ikamet eden Reyhanlı Çerkes. E, bunların da üçte, e, dörtte üçü e, yaşlı, ve çocuk ve ev kadını. E, buna rağmen bu üç yüz kişi yüz otuz iki kişiye e, bakıyor ve yirmi sekiz aileye bakıyor. Onun için Roma'nın hakkını Roma'ya, Reyhanlı'nın hakkını da Reyhanlı'ya teslim etmemiz gerekiyor. E, sonuç olarak şunu söylemek isterim. E, Türkiye Çerkezleri sessiz sedasız, övünmeden, e, istemeden, kırıp dökmeden başarılı bir e, hayırda bulunmuşlardır. E, burada emeği geçen herkesin önünde saygıyla eğilmek isterim. E, Türkiye Cumhuriyeti'ni de bu konuda e, daha fazla yönlendirmemiz lazım. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin e, Osmanlı Devleti'ndeki e, muha-, muhacirlere, göçmenlere, mültecilere e, e, davranış şeklini kaybettiğini görmekteyiz. E, e, sadece kamp kurmak ve üç öğün e, yemek vermek yeterli değildir. Çünkü gelenler Çerkez olsun, Arap olsun, Türkmen olsun, Kürt olsun, bunlar insan. E, insan e, içinde üç kap yemek yetmez. E, Türkiye'nin e, bu e, Çerkez toplumu sadece bir sınır çizmişler ve sınırın ötesinde kalmışlar. Ben de Reyhanlı kökenliyim. Re, sınıra üç kilometre e, ötede e, yerleştirilmişiz. Ama belki e, sınırın üç kilometre daha ötesinde olup Suriye'de de kalabilirdik. Onun için Türkiye Cumhuriyeti'ni yönlendirmek gerekiyor. Ee, Osmanlı Devleti'ndeki bu vatandaşlarına sahip çıkması ve bunların e, nüfus cüzdanı, Türkiye Cumhuriyeti nüfus cüzdanı almasını sağlamamız lazım. Bu insanların doğal hakkıdır. E, bunun e, dünyada uygulamaları da vardır. Örneğin e, İtalya ve İspanya, Latin Amerika'da e, siz e, dedenizin veya bir e, nenenizin İtalyan veya İspanyol olduğunu kanıtladığınız takdirde, yalnızca bütün sülalenizin değil, e, İtalyan veya İspanyol e, kimliğine, vatandaşlığına alınabiliyorsunuz. Onun için bugün Arjantin'in dörtte üçünün İtalyan kimliği vardır. Dörtte üç. E, bu kadar net söyleyeyim. E, görüyorsunuz Almanya, İsrail, bütün Doğu Avrupa'dan ve eski Sovyet ülkelerinden, on beş cumhuriyetten oluşan eski Sovyet ülkelerinden <clears throat> bütün etnik vatandaşlarını ne yaptı? Aldı ve yerleştirdi. Bunu görmemiz lazım. Son on yıl içerisinde İngiltere bütün Afrika'da yine İspanyol ve İtalyanların yaptığı gibi bütün Afrika'da herhangi bir tarafı İngiliz olanları İngiliz vatandaşlığına kabul etti otomatik olarak. E, aynı şeyi Hollanda'da yaptı. Türkiye Cumhuriyeti'nde yapması lazım. Bağırarak, çağırarak biz büyük devletiz demekle büyük devlet olunmaz. Bu e, konuşmamı da ben e, Tambi Cimok'a adıyorum. Kendisini kutluyoruz bu küçük e, değerli e, yeni vatandaşımızı. İnşallah e, Tambi'nin e, önderliğinde de bir simgeliğinde de Suriyeli Çerkezler de daha fazla sahip çıkabiliriz. Teşekkür ederim.